Biraz. A
Yok ya ben Gökhan'ımla takılıyorum. O da ayda bir geziyor ama ne yapalım?
Yo üç haftadır hep geziyor oğlum.
Kanka. Şimdi ben de B M W alırsam seni bizim patronun grubuyla be- sokun, tamam mı?
Evet kanka.
Oraya gidek biz.
O, olur kanka.
Onlar Goldwing'ci, kodoman adamlar.
Ya bu fakirlerden takılmayak.
He. Bizim fakirlerle işimiz olmaz o saatten sonra.
Yok.
Bağ mı diyorsunuz lan?
Yok çay ısmarla, çorba ısmarla.
Pis fakir.
Oraya gider bari havyar ısmarlarız adamlara.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Siz şimdi, siz şimdi benim altı yüz ellilik motorumu niye küçümsediniz lan? Yavşaklar.
Küçümsemedik oğlum.
O direksiyonlar sizin ikinize götüne girsin.
Görmezden geldik.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Böyle var ya balata spreyi sıkarak götünüze sokarım o direksiyonları.
Aa, o peti geçiyorum ha.
O pes sana girsin Hasan. Ben çok moralim bozuldu. Atın beni lan gruptan.
<laughs> Siktir et şunu gruptan ya Gökhan ya.
Atın beni gruptan.
Aa şu karşı benim dediğim yer bak neymiş kervan.
Sana girsin o kervan. Gir sağa. Gir sağa. Gir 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 gir.
Tamam ellişer kağıtlık dondurma yeri.
Gir sağa, gir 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 gir.
Gir sağa gir.
Aa sinyal veriyorum.
Yavşaklar sizi ya. Götoşlar. Doktor. Doktor. Bunlar göt göt. Bu ilk
Ben çıktım. Üçünüz bağlanın diye bu sefer herkes koptu.
bizi bağlı bilmesin yalnız şu anda ayıp olur.
<laughs> Aç aç.
Neymiş? Bizi bağlı bilmesin ayıp olur.
Bende de müzik çalıyor.
Aynen.
Bizi bağlı bilmesin ayıp olur.
Sağa döneceğiz ha sağa. Sağ.
E, Ahmet abi hepimiz Hasan'a gireceğiz.
Oğlum oradan niye gitmedik o zaman? Şuradan niye gitmedik?
Şurada dayı. Aa şu kervan var.
Sağa gireceğiz. Hasan'a gireceğiz. Hasan'a gireceğiz. Hasan'a gireceğiz. Hasan'a gir lan.
Yeşil yeşil.
Boğazım ağrıdı bağırmaktan.
Kanka ben motoru devirdim sinyalim de kırılmış lan.
Kırılmış mı?
Ön.
O, o zaman kimsenin gözü değmedi.
Oğlum biz motor nereye koyduk burada?
Seninki değdi kanka.
Biz burada motor nereye koyduk?
Aa gel burada yer var.
Aho Fermani bu ne kelabacım.
Oha.
Abu.
Kaydım lan. Lan.
Ayağımı yere koymadan döndüm lan.
Oğlum kaydım diyorum sana ayağımı yere koymadım diyor. Bura kafe mi lan?
Dayı sen burayı niye ıslatmışsın böyle? Allah Muhammed için ya.
Böyle kımıl kımıl olmuş.
Dıbık dıbık.
İnterkomu kapatıyorum gençler.
Kapatma lan.
Bağlanır mıyız? Bağlanamıyoruz bir türlü ya.
Videoda kayıtla benzik.